Bugün gerçekten integralde kalıplaşmış ama hiçbir kitapta olmayan harika bir integral sorusu çözeceğim. Arkadaşlar bu soruyu çözeceğim ama bu soruyu 2 saniyede nasıl çözeceğimi de göstereceğim. Arkadaşlar bakın denemelerde hiç gelmedi. Kitaplarda yok. Bir kitapta gördüm. Arkadaşlar o da güzel bir kitap ama isim vermeyeceğim. Ama kalıplaşmış bir soru ve bence çoğu öğrencinin yapamayacağı bir soru. Pratik yöntemini göstereceğim. Ama önce ne diyorum arkadaşlar? Mantığını göstereceğim. Sonra 2 saniyede bu integral sorusu nasıl çıkar, nasıl yapılır ve inşallah sınavda da karşınıza çıkarsa 2 saniyede bu soru tiplerini çözeceksiniz. Şimdi arkadaşlar f tüm reel sayılarda sürekli bir fonksiyon diyor. 0'dan 6'ya kadar fx bölü fx artı 6 eksi x dx integralinin değeri kaçtır diyor. Şimdi bu tarz sorularda ya şuraya u diyeceksiniz, yani değişken değiştireceksiniz, ya da 6 eksi x'e u diyeceksiniz. Arkadaşlar 6 eksi x'e u demek daha güzel gibi geliyor bana. Bakın 6 eksi x'e u dediğimde her iki tarafın diferansiyelini aldığımda eksi dx du olur. Yani dx'imiz eksi du olur. Yani şimdi biz arkadaşlar burada şunu yapacağız. Şimdi biz buna da arkadaşlar bu sayıya da a diyelim, tamam mı? A'yı arıyoruz, unutmayın. A'yı arıyoruz. Şimdi a eşittir. A'yı arıyoruz ya. A eşittir. Arkadaşlar şimdi fx'e bakın 6 eksi x'e u demiştik ya. X'i çekelim buradan. 6 eksi u da x'e eşit. Değil mi? X gördüğüm yere 6 eksi u yazacağım. Bakın şimdi şöyle uzatıyorum. X neydi? 6 eksi u'ydu. Arkadaşlar sağ tarafın hepsini u yapacağız. 6 eksi x de u'ydu. Fu. Sonra bakın buraya dx'imiz neydi? Eksi du'ydu. Buraya da eksi du yazacağım. Şimdi bakın buradaki 0 ile 6 x'in aralıkları. Biz u'ya çevirdiğimiz için u'nun aralıklarını oluşturacağız. U'nun aralıklarını nasıl oluşturuyoruz? Bu sıfırı alıp burada x gördüğüm yere yazıyorum. Arkadaşlar alt aralığım, yani u'nun alt aralığı 6 oluyor. Sonra 6'yı alıyorum, burada x yerine yazıyorum. 0'a kadar. Şimdi bakın a'mıza devam edelim. A eşittir. Arkadaşlar ben diyorum ki şu eksi var ya, şu eksi. Şu eksiyi integralin başına atalım. Eksi integralin başına attım. 6'dan 0'a kadar f6 eksi u bölü f6 eksi u artı fu du oldu değil mi? Şimdi ben diyorum ki şu 0 ile 6 var ya, hemen kalemi değiştireyim. Şu 0 ile 6'yı da yer değiştireyim. Yani şu eksiden kurtulmak istiyorum. Yani şöyle oluyor. A eşittir. Arkadaşlar 0 aşağı yazdım. 6'yı yukarı yazınca şu eksi var ya, otomatikman artıya döndü. Unutmayın. Çok önemli. F6 eksi u bölü f6 eksi u artı fu du oldu. Şimdi adım adım gidiyorum. Şimdi arkadaşlar biz neye a demiştik? Bakın yukarıdaki bilgiyi alalım. Yani şunu alalım. Bakın şimdi a'ya ne demiştik? 0'dan 6'ya kadar ilk başta en yukarıya bakın. Fx bölü fx artı f6 eksi x dx'e a demiştik.
Biz şimdi ne bulduk peki? Arkadaşlar bakın bunu u değişimi yaparak biz ne bulduk? A eşittir bu sefer 0'dan 6'ya kadar. Arkadaşlar biz burada hani u'lar var ya, hep u var. Biz istediğimiz gibi aralıklar aynıysa bu u'ları a yapabiliriz, b yapabiliriz, x yapabiliriz. Yani ben şöyle yapabilirim artık. O u'lara x diyebilirim. Hiçbir şey değişmez arkadaşlar. 6 eksi u ile 6 eksi x aynı şey. Yani şöyle yazabilirim. Bölü f6 eksi x artı fx dx oldu. Bakın bu ikisini taraf tarafa toplayın. Arkadaşlar bu ikisini taraf tarafa topladığımda ne gelecek? Bakın 2a eşittir. Aralıklar aynıysa hatırlayın. Aralıklar aynıysa 0'dan 6'ya, 0'dan 6'ya bakın. O zaman toplama yapılabilir. 0'dan 6'ya fx artı f6 eksi x bölü f6 eksi x artı fx dx yazılabilir. Hocam buradan ne yapabiliriz? Çok kolay arkadaşlar. Buradan sonra aynı pay ve paydanın aynı olduğunu görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Siz harikasınız. O zaman 0'dan 6'ya kadar dx oldu. Buradan da 2a eşittir. Arkadaşlar bunun integrali x zaten siz biliyorsunuz. Çocuk oyuncağı. Evet buradan 6'yı koyuyorsunuz. Önce x'ini 6 koyun. 6 eksi 0'dan 6. A kaç çıktı? 3. Zaten biz neyi arıyorduk? A'yı arıyorduk. A'mız ne çıktı? 3 oldu. Arkadaşlar bakın kalıplaşmış bir soru ama hiçbir kitapta yok. AYT'de direkt karşınıza gelirse arkadaşlar bu soruyu böyle çözebilirsiniz. Ama bakın bilmiyorum 5 dakikanızı alır. Ama bu sorunun pratik yöntemini yani 2 saniyede nasıl çözüleceğini gösteriyorum. Hemen sileceğim tahtayı, siz ekran görüntüsünü alın. Hemen siliyorum. Arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaşırsanız ne dedim? Kalıplaşmış bir soru. Kitaplarda arkadaşlar çoğu kitapta yok. Şimdi şöyle bir kısım var arkadaşlar. Dikkat. Bakın 2 saniyede çözeceğim ama tabii ben 2 saniyede anlatarak çözeceğim için 2 saniye olmayacak. Şimdi eğer sıfırdan A'ya gidiyorsa arkadaşlar sıfırdan A'ya gidiyorsa fx burası fx, şu A küçük a diyelim şuna. Sonra kafanız karışmasın. Şuna küçük a diyelim. Arkadaşlar fx artı f6 eksi a. Bakın x eksi şunları topladığımda şurayı siliyorum. Şurayı şöyle yapayım. A eksi x diyeceğim. Özür diliyorum. Arkadaşlar a eksi x dx. Şimdi şurayı uzatıyorum dx. Arkadaşlar bakıyorsunuz. Bakın sıfırdan başlayacak. Bu sorular sıfırdan başlayacak. Şu içlerini toplasanız da şu içlerini topladığımda x artı a eksi x ne oluyor? A çıkıyor. Yani şu yukarıyı veriyorsa ve burada fx olacak arkadaşlar. Her zaman bunun cevabı şu üstteki aralık var ya onun yarısı oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Biz ne bulmuştuk soruyu? Arkadaşlar cevabını ne bulmuştuk? 3 bulmuştuk. Bakın sıfırdan 6'ya kadar fx Dikkat edin. Fx artı f6 eksi x. Arkadaşlar dx. Şimdi ne dedik biz? Hemen taktiğimizi uygulayalım. Şunların içlerin toplamı 6'yı veriyor mu? X ile 6 eksi x'i toplayın. 6'yı veriyor mu? Veriyor. Alt aralığımız 0 mı? 0. Evet, hemen üstteki aralığın yarısı 6 bölü 2 bunun cevabı oluyor. Arkadaşlar 2 saniyelik çözümü var. Bu pratik yöntemi lütfen bu pratik yöntemi bence hafızanıza koyun. Bilinçaltınızda kalsın. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Öncelikle İstanbul'da yaşayan herkes arkadaşlar geçmiş olsun. Artık deprem ülkesi olduğumuz herkes biliyor. İnşallah arkadaşlar gerçekten hani Büyük İstanbul depremi diyor ya. İnşallah o budur ve atlatmışızdır. Arkadaşlar ders çalışmaya devam edin. Sizleri çok seviyorum. ÇPN kaçar. Hoşça kalın.